Efendim, Ramazan bir misafir gibi hanelerimize geldi, şimdi de gitmek üzere. Son günlerini yaşamaktayız. Bu son günleri içerisinde Kur'an ile olan dostluğumuzun, arkadaşlığımızın, yakınlığımızın artması gerekiyor. Tam da bu konuyla alakalı ibret verici bir hikayemiz var. Hikayemizin ismi İmam mı hırsız, Kur'an mı öksüz? Efendim, zamanın birinde Anadolu'ya bir köye genç bir imam efendi atanır. İmam efendi çok mütevazi, iyi kalpli, iyi bir gençtir. Köylüler imamı çok severler. Derken Ramazan ayı geldiğinde de bütün köylüler sırasıyla imamı iftara davet ederler. Sırada imamın yakın komşularından bir amcamıza gelmiştir. Tabii imam o da davet etmek ister ve davet eder. Davet günü geldiğinde de evdeki teyzemiz çok güzel yemekler yapar, çok güzel bir sofra hazırlar. Tabii bugün içerisinde de elinde belli bir miktar para varmış. O parayı da amcamıza vermiş muhafaza etmesi için. Amcamız da parayı alıp camın önündeki sehpanın üstüne koymuş. Tabii akşam ezan vakti yaklaşınca İmam Efendi ezanını okumuş. Daha sonra iftar için amcamızın evine gelmişler. İftarı açmışlar, namazları kılmışlar, çayları içmişler. Çok güzel bir muhabbet ortamı. Daha sonra teravih yaklaşınca amcamız ve İmam Efendi teravih kılmak için camiye gitmişler. Evden ayrılmışlar. Amcamız namazlar kılındıktan sonra amcamız da evine geri dönmüş. Geri döndüğünde de eşi bugün içerisinde verdiği parayı sormuş. Amcamız da parayı sehpanın üzerine koyduğunu söylemiş. Tabii gidiyorlar, sehpanın üzerine bakıyorlar ki orada para vesaire yok. Sağa sola bakıyorlar, bulamıyorlar. Sen almadın, ben almadım, bu parayı kim aldı? Derler ki bugün evde sen vardın, ben vardım, bir de imam vardı. Başka kimse gelmedi bugün eve. O zaman paramızı imam aldı derler. Yani imam hırsızdır derler. Tabii bu durumu imama karşı ifade edemezler, çekinirler, söyleyemezler. Ama gün geçtikçe de imama karşı soğurlar. İmamla aralarında olan muhabbet bitmeye başlar. Hatta imama selam dahi vermez amcamız. Derken bu olay üzerine bir sene geçer. Bir sonraki Ramazan ayı gelir. Yine köylüler sırasıyla imamı iftara davet ederler. Sıra da bu aileye gelmiştir. Ama bu aile imamı davet edelim mi, etmeyelim mi diye tereddüt içindedirler. Evin hanımı der ki teyzemiz, ya bey geçen sene başımıza böyle bir olay geldi ama İmam Efendi gençtir, belki ihtiyacı vardı, isteyemedi. Biz yine davet edelim, şeytana uymayalım der. Amcamız da peki öyle olsun der ve davet eder. İmam Efendi yine ezanını okur ve iftar açmak için amcamızın evine gider. Güzel bir sofra vardır, iftarları açılır, namazlar kılınır. Çay içme sırasında amcamız der ki, hocam sana bir şeyler söylemek istiyorum. Tabii buyur amca der.
Geçen seneden beridir fark ettiysen sana karşı soğuk davranıyorum. Evet amca, fark ettim. Neden böyle davranıyorsun diye sorar. Hocam size hiç yakıştıramadım ama geçen sene siz bizim paramızı çaldınız. Hatırlarsanız biz sizi yine Ramazan'da davet etmiştik. Evde de eşimden, benden ve senden başka kimse yoktu. Şu sehpanın üzerinde de bizim bir miktar paramız vardı. Eşim almadığına göre, ben almadığıma göre o gün eve sizden başkası girmedi. Siz aldınız. Size hiç yakıştıramadık derler. Tabi imam bunu duyunca çok üzülür. Hatta ağlamaya başlar. Amcamız da imamı teselli etmeye çalışır. Neyse artık üzerinden bir sene falan geçti der. İmam Efendi der ki, amca yok yok ben onun için ağlamıyorum. Ben geçen sene o parayı gördüm. Şu sehpanın üzerindeydi. Ama cam da açıktı. Camdan da içeri rüzgar giriyordu. Rüzgar o parayı alıp da savurmasın, para uçup gitmesin diye ben o parayı aldım. Şurada duvarda asılı olan Kur'an'ın kılıfının içine koydum. Ben ağlıyorum, üzülüyorum ki sizler geçen seneden beri o Kur'an'ı açıp da bir defa okumamışsınız. Eğer açıp okusaydınız paranın da o Kur'an'ın kılıfının içinde olduğunu görecektiniz. Yani imam mı hırsız, Kur'an mı öksüz? Kur'anlarımızı öksüz bırakmayalım.